Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Arçelik K 3400 Midi Telve kahve makinesini yapacağız. Topla topla. Topla. Hazneyi çıkarıyorum. Hazırlar mısın? Kahveyi koy.
Tamam, koyayım.
Şekeri, şeker kaşığını koy. Kapağı açabilirsin.
Tamam, dur.
Ben koyarım.
Ben koyayım.
Koy koy. 1 2 3. 3 kaşık kahve koydum. 1 2 3. 3 kaşık şeker koydum arkadaşlar. Karıştırma kaşığına gerek yok arkadaşlar. Bak şöyle. Hazneye yerleştiriyorum. 3 fincan basıyorum. 1 fincan, 2 fincan, 3 fincan kapasite oldu arkadaşlar. 3 fincana basıyorum. Su kendisi koyuyor arkadaşlar. Su haznesi vardı. Burada. Fincanları hazırladım arkadaşlar. Açma kapama düğmesi bulunmadı arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kahveler pişiyor arkadaşlar.
İlk size verdi arkadaşlar. Beyaz ışık, bol köpüklü kahve hazırladı. Ben 3 fincan bastım, kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Beyazı söndü. Kırmızıyı söndü. Beyaz yandı işte. Bütün renkleri yandı. Bir dakika şurayı bekliyorum. Durduruyorum arkadaşlar. Fincanları döküyoruz arkadaşlar. İki cezvesi akıtma ağzım vardı.
Kahve oldu.
Bunu döküyorum arkadaşlar.
Oo.
Bol köpüklü kahveli hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoşçakalın.